Lif örgüler en tığ ile hem de şiş ile yapılabilen örgülerdir. Sizler de bu örgüleri yaparak hem kendiniz kullanabilir hem de satabilirsiniz. Ev hanımlarının da evden oturarak para kazanması oldukça mümkün. En çok satılan ve en kolay modelleri seçtik. En yeni modelleri görünce çok beğeneceksiniz. Dilerseniz hep birlikte bu lif örgü modellerini yakından inceleyelim. Ne dersiniz? Çok satan lif örgü modelleri kırmızı ve beyaz lif örgü modeli renk seçiminde karar veremeyen hanımların tercihi olabilir. Dikdörtgen şeklindeki bu lif örgü modelini siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Lifler hem tığ hem de şiş ile yapılabiliyor. Hangisini tercih etmek istiyorsanız onunla da yapabilirsiniz. Lifler sadece banyolarda değil, çeyiz bohçalarında da kullanılabiliyor. Sizlerin de çok seveceği bu rengarenk lif örgü modellerini hem kendiniz için hem de çevrenize para kazanmak için de yapabilirsiniz. Uyumlu renkleri bir araya getirince lifler daha da hoş görünüyor. Bu da öyle bir lif örgü modeli. Lifler sürekli ihtiyacımız olduğu için hiç eskimeyecektir. Bundan sebeple hem kendimiz yapabilir, eğer vaktimiz yoksa da satın alabiliriz. Ev hanımları lif örgü modellerini çok güzel bir şekilde yapıp satabiliyorlar. Yuvarlak, dikdörtgen başka ne şekilde lif örgü modeli yapabiliriz diyen hanımlar için biz baklava dilimi şeklindeki lif örgü modelini öneriyoruz. Sizlerin de çok seveceği bu baklava dilimi örgü modeli en yeni modeller arasında da yer alıyor. Rüzgar gülü şeklindeki bu çiçekli lif örgü modeli için görselde gördüğünüz renkleri de kullanabilirsiniz. Lif örgü modellerinin yapılışı bilmiyor ama öğrenmek istiyorsanız internet veya YouTube'dan videolu bir şekilde anlatımlı olarak izleyip bilgi de alabilirsiniz. Bu sizin işinizi daha da kolaylaştırabilir. En çok tercih edilen lif örgü modelleri örgü kategorisi için yayımladığımız bu içeriği sevdiyseniz, aşağıdaki diğer içerikleri de mutlaka seveceksiniz, onlara da bakabilirsiniz. Her gün en yeni örgü, tığ işi ve iğne oyası örneklerini bir araya getiriyoruz. Bu örnekleri bizi günlük olarak ziyaret ederek takip edebilirsiniz. Lif örgüler en tığ ile hem de şiş ile yapılabilen örgülerdir. Sizler de bu örgüleri yaparak hem kendiniz kullanabilir hem de satabilirsiniz. Ev hanımlarının da evden oturarak para kazanması oldukça mümkün. En çok satılan ve en kolay modelleri seçtik. En yeni modelleri görünce çok beğeneceksiniz. Dilerseniz hep birlikte bu Lif örgü modellerini yakından inceleyelim, ne dersiniz? Çok satan lif örgü modelleri kırmızı ve beyaz lif örgü modeli renk seçiminde karar veremeyen hanımların tercihi olabilir. Dikdörtgen şeklindeki bu lif örgü modelini siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Lifler hem tığ hem de şiş ile yapılabiliyor. Hangisini tercih etmek istiyorsanız onunla da yapabilirsiniz. Lifler sadece banyolarda değil, çeyiz bohçalarında da kullanılabiliyor. Sizlerin de çok seveceği bu rengarenk lif örgü modellerini hem kendiniz için hem de çevrenize para kazanmak için de yapabilirsiniz. Uyumlu renkleri bir araya getirince lifler daha da hoş görünüyor. Bu da öyle bir lif örgü modeli. Lifler sürekli ihtiyacımız olduğu için hiç eskimeyecektir. Bundan sebeple hem kendimiz yapabilir, eğer vaktimiz yoksa da satın alabiliriz. Ev hanımları lif örgü modellerini çok güzel bir şekilde yapıp satabiliyorlar. Yuvarlak, dikdörtgen başka ne şekilde lif örgü modeli yapabiliriz diyen hanımlar için biz baklava dilimi şeklindeki lif örgü modelini öneriyoruz. Sizlerin de çok seveceği bu baklava dilimi örgü modeli en yeni modeller arasında da yer alıyor. Rüzgar gülü şeklindeki bu çiçekli lif örgü modeli için görselde gördüğünüz renkleri de kullanabilirsiniz. Lif örgü modellerinin yapılışı bilmiyor ama öğrenmek istiyorsanız internet veya YouTube'dan videolu bir şekilde anlatımlı olarak izleyip bilgi de alabilirsiniz. Bu sizin işinizi daha da kolaylaştırabilir. En çok tercih edilen lif örgü modelleri örgü kategorisi için yayımladığımız bu içeriği sevdiyseniz, aşağıdaki diğer içerikleri de mutlaka seveceksiniz, onlara da bakabilirsiniz. Her gün en yeni örgü, tığ işi ve iğne oyası örneklerini bir araya getiriyoruz. Bu örnekleri bizi günlük olarak ziyaret ederek takip edebilirsiniz. Kolay yapabileceğiniz lif örgü modelleri. Lif örgüler en tığ ile hem de şiş ile yapılabilen örgülerdir. Sizler de bu örgüleri yaparak hem kendiniz kullanabilir hem de satabilirsiniz. Ev hanımlarının da evden oturarak para kazanması oldukça mümkün. En çok satılan ve en kolay modelleri seçtik. En yeni modelleri görünce çok beğeneceksiniz. Dilerseniz hep birlikte bu lif örgü modellerini yakından inceleyelim. Ne dersiniz? Çok satan lif örgü modelleri kırmızı ve beyaz lif örgü modeli renk seçiminde karar veremeyen hanımların tercihi olabilir. Dikdörtgen şeklindeki bu lif örgü modelini siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Lifler hem tığ hem de şiş ile yapılabiliyor. Hangisini tercih etmek istiyorsanız onunla da yapabilirsiniz. Lifler sadece banyolarda değil, çeyiz bohçalarında da kullanılabiliyor. Sizlerin de çok seveceği bu rengarenk lif örgü modellerini hem kendiniz için hem de çevrenize para kazanmak için de yapabilirsiniz. Uyumlu renkleri bir araya getirince lifler daha da hoş görünüyor. Bu da öyle bir lif örgü modeli. Lifler sürekli ihtiyacımız olduğu için hiç eskimeyecektir. Bundan sebeple hem kendimiz yapabilir, eğer vaktimiz yoksa da satın alabiliriz. Ev hanımları lif örgü modellerini çok güzel bir şekilde yapıp satabiliyorlar. Yuvarlak, dikdörtgen başka ne şekilde lif örgü modeli yapabiliriz diyen hanımlar için biz baklava dilimi şeklindeki lif örgü modelini öneriyoruz. Sizlerin de çok seveceği bu baklava dilimi örgü modeli en yeni modeller arasında da yer alıyor. Rüzgar gülü şeklindeki bu çiçekli lif örgü modeli için görselde gördüğünüz renkleri de kullanabilirsiniz. Lif örgü modellerinin yapılışı bilmiyor ama öğrenmek istiyorsanız internet veya YouTube'dan videolu bir şekilde anlatımlı olarak izleyip bilgi de alabilirsiniz. Bu sizin işinizi daha da kolaylaştırabilir. En çok tercih edilen lif örgü modelleri örgü kategorisi için yayımladığımız bu içeriği sevdiyseniz, aşağıdaki diğer içerikleri de mutlaka seveceksiniz, onlara da bakabilirsiniz. Her gün en yeni örgü, tığ işi ve iğne oyası örneklerini bir araya getiriyoruz. Bu örnekleri bizi günlük olarak ziyaret ederek takip edebilirsiniz. Yayın tarihi Şubat iki bin yirmi Şubat iki bin yirmi Yazar Elif Öztürk. Instagram. Kolay yapabileceğiniz lif örgü modelleri. Lif örgüler en tığ ile hem de şiş ile yapılabilen örgülerdir. Sizler de bu örgüleri yaparak hem kendiniz kullanabilir hem de satabilirsiniz. Ev hanımlarının da evden oturarak para kazanması oldukça mümkün. En çok satılan ve en kolay modelleri seçtik. En yeni modelleri görünce çok beğeneceksiniz. Dilerseniz hep birlikte bu lif örgü modellerini yakından inceleyelim. Ne dersiniz? Çok satan lif örgü modelleri kırmızı ve beyaz lif örgü modeli renk seçiminde karar veremeyen hanımların tercihi olabilir. Dikdörtgen şeklindeki bu lif örgü modelini siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Lifler hem tığ hem de şiş ile yapılabiliyor. Hangisini tercih etmek istiyorsanız onunla da yapabilirsiniz. Lifler sadece banyolarda değil, çeyiz bohçalarında da kullanılabiliyor. Sizlerin de çok seveceği bu rengarenk lif örgü modellerini hem kendiniz için hem de Çevrenize para kazanmak için de yapabilirsiniz. Uyumlu renkleri bir araya getirince lifler daha da hoş görünüyor. Bu da öyle bir lif örgü modeli. Lifler sürekli ihtiyacımız olduğu için hiç eskimeyecektir. Bundan sebeple hem kendimiz yapabilir, eğer vaktimiz yoksa da satın alabiliriz. Ev hanımları lif örgü modellerini çok güzel bir şekilde yapıp satabiliyorlar. Yuvarlak, dikdörtgen başka ne şekilde lif örgü modeli yapabiliriz diyen hanımlar için biz baklava dilimi şeklindeki lif örgü modelini öneriyoruz. Sizlerin de çok seveceği bu baklava dilimi örgü modeli en yeni modeller arasında da yer alıyor. Rüzgar gülü şeklindeki bu çiçekli lif örgü modeli için görselde gördüğünüz renkleri de kullanabilirsiniz. Lif örgü modellerinin yapılışı bilmiyor ama öğrenmek istiyorsanız internet veya YouTube'dan videolu bir şekilde anlatımlı olarak izleyip bilgi de alabilirsiniz. Bu sizin işinizi daha da kolaylaştırabilir. En çok tercih edilen lif örgü modelleri örgü kategorisi için yayımladığımız bu içeriği sevdiyseniz, aşağıdaki diğer içerikleri de mutlaka seveceksiniz, onlara da bakabilirsiniz. Her gün en yeni örgü, tığ işi ve iğne oyası örneklerini bir araya getiriyoruz. Bu örnekleri bizi günlük olarak ziyaret ederek takip edebilirsiniz. Yayın tarihi Şubat iki bin yirmi Şubat iki bin yirmi Yazar Elif Öztürk Instagram Post Navigation Previous Previous Post. Kolay yapabileceğiniz lif örgü modelleri. Lif örgüler en tığ ile hem de şiş ile yapılabilen örgülerdir. Sizler de bu örgüleri yaparak hem kendiniz kullanabilir hem de satabilirsiniz. Ev hanımlarının da evden oturarak para kazanması oldukça mümkün. En çok satılan ve en kolay modelleri seçtik. En yeni modelleri görünce çok beğeneceksiniz. Dilerseniz hep birlikte bu lif örgü modellerini yakından inceleyelim. Ne dersiniz? Çok satan lif örgü modelleri. Kırmızı ve beyaz lif örgü modeli renk seçiminde karar veremeyen hanımların tercihi olabilir. Dikdörtgen şeklindeki bu lif örgü modelini siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Lifler hem tığ hem de şiş ile yapılabiliyor. Hangisini tercih etmek istiyorsanız onunla da yapabilirsiniz. Lifler sadece banyolarda değil, çeyiz bohçalarında da kullanılabiliyor. Sizlerin de çok seveceği bu rengarenk lif örgü modellerini hem kendiniz için hem de çevrenize para kazanmak için de yapabilirsiniz. Uyumlu renkleri bir araya getirince lifler daha da hoş görünüyor. Bu da öyle bir lif örgü modeli. Lifler sürekli ihtiyacımız olduğu için hiç eskimeyecektir. Bundan sebeple hem kendimiz yapabilir, eğer vaktimiz yoksa da satın alabiliriz. Ev hanımları lif örgü modellerini çok güzel bir şekilde yapıp satabiliyorlar. Yuvarlak, dikdörtgen başka ne şekilde lif örgü modeli yapabiliriz diyen hanımlar için biz baklava dilimi şeklindeki lif örgü modelini öneriyoruz. Sizlerin de çok seveceği bu baklava dilimi örgü modeli en yeni modeller arasında da yer alıyor. Rüzgar gülü şeklindeki bu çiçekli lif örgü modeli için görselde gördüğünüz renkleri de kullanabilirsiniz. Lif örgü modellerinin yapılışı bilmiyor ama öğrenmek istiyorsanız internet veya YouTube'dan videolu bir şekilde anlatımlı olarak izleyip bilgi de alabilirsiniz. Bu sizin işinizi daha da kolaylaştırabilir. En çok tercih edilen lif örgü modelleri örgü kategorisi için yayımladığımız bu içeriği sevdiyseniz, aşağıdaki diğer içerikleri de mutlaka seveceksiniz, onlara da bakabilirsiniz. Her gün en yeni örgü, tığ işi ve iğne oyası örneklerini bir araya getiriyoruz. Bu örnekleri bizi günlük olarak ziyaret ederek takip edebilirsiniz.